Evet sevgili dostlar, herkese tekrar merhabalar. Bu videomuzda sizlerle X Spor Endeksi ve spor hisselerinin teknik analizini yatırım tavsiyesi olmadan paylaşmış olacağız. Ekranımızda standart yasal uyarımız gereğince kesinlikle alım satım tavsiyesi yapmadan tamamen teknik analiz içerikli olup destekler, dirençler varsa formasyonların gösteriminden ibaret olacak şekilde teknik analiz çalışmamızı yayınlayalım. X Spor Endeksi arkadaşlar, öncelikli olarak buna bakalım. En son baktığımız zaman en çok şöyle yüzde beş daha gidebileceğini ve buradan dönüş sağlayacağını söylemiştik ve aynen o şekilde olmuş duruyor arkadaşlar. Teknik neyse o. Evet. Biz tamamen bilimsel yanaşırız ve tespitlerimizi, ölçütlerimizi buna göre yaparız. Duygu işin içine girmez arkadaşlar. Duyguyla hareket etmeyiz. Hisseyle bir duygusal bağımız olmaz. Ve görüldüğü üzere en son videomuz geçen hafta yayınlamıştık ve demiştik ki spor hisselerine yüzde beş daha primleme olur ve daha sonra geri çekilebilir. Dikkatli olun demiştik genel anlamda. Bakınız buradan bir geri çekilme şimdilik söz konusu oldu mu? Oldu. Yukarı kırarsa yine devam eder arkadaşlar. Rally olarak karşımıza devam eder. Ee, ancak buradan bir geriye dönüş olmuş. Parabolik S A R henüz satış vermemiş. Onu geçelim. İndikatörlerimize bakalım. İndikatörlerden M A C D'miz, R S I'miz tabi her an satışta verebilir. Ee, şimdilik e, direnç noktasında olmamız hasebiyle arkadaşlar biz tedbirli ve temkinli olacağız. Kırarsa yukarıya arkadaşlar, yukarıya kırarsa şöyle ortalama spor endeksi elli dokuz bin üç yüz seviyelerin üzerine atabilirse de e, yukarı doğru devam eder. Stop noktamızda arkadaşlar bakınız ortalama, bakınız şöyle çizdiğimiz zaman elli bin beş yüz altmış iki seviyelerine olan olası bir sarkmada satışı yer arkadaşlar. Yani şu an itibariyle zaten e, dirençten dönmüş, o ayrı mesele. elli dokuz bin üç yüz elli üç seviyelerin üzerine atabilirse yoluna devam eder. elli bin beş yüz altmış iki seviyelerde bizim destek noktamız arkadaşlar. Ona göre takibini sağlıyoruz spor endeksinin. Evet. Geçelim Fener'e.
Evet, spor hissesi yani endeksinde bir düşüş söz konusuysa genelde bu diğer hisselerde ne olacak arkadaşlar? Yansıyacaktır. Evet. Burada önemli nokta Fener için bakın şu seviyeler arkadaşlar. Evet. Bu noktada bakınız defaatle buradan dönmüş. Bakınız şuraları görüyorsunuz arkadaşlar. Bu seviyenin altına düşüşler yok. Bakın düşüşte sert bir yükseliş tekrar geliyor. Üzerine atıp tekrar aşağı gelmiş. Ancak bunun altında kalmamış arkadaşlar. Yani şu seviyenin şöyle baktığımız zaman on dört kırk dokuz seviyeleri altına düşerse arkadaşlar e, iş biraz tehlike oluşturabilir. Yani bir düzeltme hareketiyle karşı karşıya kalabiliriz teknik anlamda. İndikatörler ne diyor? Bakınız M A C D'miz satışta R S I, e, stokastik R S I zaten aşağı doğru arkadaşlar. Ve S A R, parabolik S A R satışında vermiş arkadaşlar. Artık parabolik S A R'da satış verdiyse <laughs> biraz düşünmek lazım. Dikkat ediyoruz arkadaşlar. Fener'de aşağı yönlü çekilme söz konusu olabilir. Burada rahat bir hareket alabilmek için on yedi sıfır yedi bandının üzerine atmamız gerekli sevgili dostlar. E, haftalık bazda. Evet. Haftalık bazda önemli bir destek noktasındayız. Dikkatli oluyoruz. Günlüğe gelelim şimdi Fener'de. Evet, günlükte de indikatörler yavaş yavaş satış e, dalgası içerisine girmiş durumda arkadaşlar. Tüm çizimleri kaldıralım. Şöyle bir de sadece hareketli ortalamalara bakalım. Evet arkadaşlar, dikkatli olun. Hareketli ortalamalar bakınız. beş dokuz ve beş yirmi bir kesişmesi gerçekleşmiş durumda. Bir aşağı bir yukarı derken buradan aşağı doğru bir ivme kazanabilir. Dikkatli olmamızda fayda var. Şimdi en kritik noktayı bakın şöyle açıklayayım. Şu destek noktası bizim için bu işin artık devam ya da tamam denilecek noktası olur arkadaşlar. Şöyle çizelim. Evet, bakın siyah destek noktası bizim için en önemli nokta arkadaşlar. Bakınız. Birinci destek bölgesi.
iki. Şurayı da komple alırsak üçüncü diyelim. Bakalım buradan hareket yukarıya mı verecek, aşağı mı salacak arkadaşlar? Hep beraber görüyoruz. on dört kırk bandı altında artık geçmiş olsun arkadaşlar. Bakın şu seviye on dört kırk seviyesi altında geçmiş olsun. Aşağı doğru hızlanabiliriz arkadaşlar. Yani biz bunu ne yaptık arkadaşlar? Ee, geçen hafta ilk spor e, endeks olarak paylaştığımızda spor hisselerinin yüzde beş daha yukarı gidebileceğini, yani en çok yüzde beş daha yukarı gidebileceğini, çünkü orada güçlü bir direnç olduğunu söyledik. Ve buradan geriye dönüşlerde satış yiyeceğini söylemiştik arkadaşlar. Ve görüldüğü üzere spor endeksi de geriye dönmüş ve spor hisselerde yavaş yavaş bir gevşeme söz konusu. Umarım bu bir düzeltme olarak kalır. Buradan yukarıya gider. Yalnız dediğimiz gibi gidemez. Ve bu destek çizgisi kırılırsa da artık satışa hazır olun Fener'de. on dört kırk birinci destek noktamız, stop noktamız. Burası kırılırsa on yetmiş bantlarına kadar çekilmeleri de ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde ne yapıyoruz? Takip ediyoruz. Evet. Geçelim Beşiktaş'a. Bakınız tüm spor hisselerinde aşağı yukarı bunu ne yapıyoruz? Görebiliyoruz. Bakınız Beşiktaş biraz önce Fenerbahçe hissesinde çizmiştik arkadaşlar. Bakın şu noktayı. Burada bir tık daha önde ve kırılım daha erken gerçekleşmiş. Bakınız. Yani yükselişe göre de kırılım geliyor demek ki. Bakınız şu nokta zaten bizim, bakınız şu Fenerbahçe hissesi de biraz önce neredeydi arkadaşlar? Şu bölgelerdeydi. Yani şurayı kırarsa, şu dip bölgeyi on dört kırkı kırarsa aşağı gider demiştik. Bakınız burada kırılım gerçekleşmiş ve Beşiktaş satışı yemiş durumda arkadaşlar. Evet. Bakın Beşiktaş'ta kırılım. Hemen Fener'i tekrar açıyorum. Bakınız Fener daha e, o noktaya gelmemiş. Yani buradan e, kırılım gelmemiş. Onun için de e, burada dikkatli oluyoruz. Fener hissesi alacak olan arkadaşlarımızın bu destek çizgisini mutlaka takip ederek yol almasında fayda var. on dört kırk kırılımı gelirse arkadaşlar tablo nedir? Aynı Beşiktaş'ın şu durumu haline gelir arkadaşlar. Evet. Trabzonspor'a bakalım. Bakınız bu da aynı şekilde satışını yemiş. Ee, bakınız beş dokuz kesişmesi gerçekleşmiş. İlk sinyalini vermiş arkadaşlar. Parabolik S A R yine satış vermiş. İndikatörlere bakıyoruz. M A C D'miz, R S I'miz hepsi satışta arkadaşlar.
Evet. Burada artık bizi tutacak olan nokta yirmi bir günlük hareketli ortalama. Bakın şu iki otuz seviyeleri destek olarak tutabilirse ne ala, tutamazsa e, hızlanarak aşağı doğru bakınız bir doksan sekiz iki bandına kadar çekilmeler söz konusu olabilir arkadaşlar. Evet. Galatasaray'a geçelim. Galatasaray bu farklı galibiyeti e, bir iş, işe yarar mı? Onu da göreceğiz. Yani aynı arkadaşlar. Tüm hisseler aynı. Bakın Galatasaray'da yine satışı yemiş durumda. Artık bu hisselerde alım için şu destek noktalarını ne yapacağız? Kollayacağız. Yani buralardan bir dönüş bizim için e, bir alım fırsatı olabilir. Bu dönüş gerçekleşmezse de yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Evet. Şimdilik e, tüm spor hisselerinde arkadaşlar düşüş söz konusu. Yani ona göre değerlendirmek lazım. Bakın Galatasaray yine e, iki önemli noktadan bakın dönüyor. Evet. Yani mantığınız şöyle olmalı arkadaşlar. Yani bu tarz hisselerde örneğin e, bu hisse ne yapmış Galatasaray hissesi veya Fenerbahçe hissesi. Yani düşünün şu bölgelerden oluşturmuş, yükselerek yükselerek gitmiş. Yani güzel bir primleme yapmış. Yani bir yerde artık takılabilir e, düşüncesi oluşması gerekir. Yani tutup da bu bölgede yani iki kırklarda iki ellilerde Galatasaray hissesine girilmez arkadaşlar teknik anlamda. Niçin? Çünkü burada bir destek var. Buradan bir satış yiyebilir, bir düzeltme hareketi yapabilir diye yatırımcının düşünmesi lazım ama yatırımcı kardeşimiz ne hikmetse düşünmüyor. Yani gelip yani şu iki kırk sekizde bu hisseyi alan arkadaşımıza ben acırım. Yani iki kırk sekizde iki ellide bu hisse alınmaz arkadaşlar. Yani teknik buna müsait değil. Ha ben uzun soluklu gideceğim, işte Galatasaray'ın durumunu iyi görüyorum, şampiyonluğa gider falan filan deyip kendinize hedef koyarsınız. İşte üç ellileri görmeden ben bu hisseyi satmayacağım falan. Bir yıl, iki yıl, üç yıl ya beklerim derseniz ona göre gider. Ancak bu nokta alım noktası değil arkadaşlar. Şimdi diyelim ki düzeltme hareketi geldi. Nereye kadar gelebilir? Yani şu bölgelere kadar e, ortalama bir doksanlara kadar bir düzeltme söz konusu olabilir arkadaşlar. Evet. Şimdilik e, spor hisselerinin tamamı arkadaşlar negatif konumda diyebilirim ki X Spor tekrar bakınız buraya tekrar gösteriyorum.
İlk spor endeksimiz bu direnci kırmadığı müddetçe satışı yer arkadaşlar. Direnç kırılmalı ki yoluna devam etmeli. Değil mi? Bakınız spor endeksi ile ilgili geçen bir hafta on gün önce biz ne paylaşmışız? Hemen ona bakalım ki işin sağlamasını biraz da yapalım değil mi? X spor. Bakınız bir hafta önce paylaşmışız. X spor, Fener, Beşiktaş ve Galatasaray hisselerinin akabinde de Trabzonspor hissesini ne yapmışız arkadaşlar? Paylaşmışız. Şimdi dilerseniz orada neler söylemişiz ona hep beraber bakalım.
E, İndikatörlerden spor endeksinde dikkatimizi çeken unsurlardan bir tanesi arkadaşlar e, stokastik R S I eğiminin artık bu destek çizgimizin altına gir. Şimdilik bir safhalık alanda olsun. Hadi aylık. Bakınız.
Evet, bakınız arkadaşlar.
Önemli bir noktaya Olacağız.
İyi dinleyin burayı.
Buradan eğer geriye bir dönüş olursa aylık bazda o düşüş öngörümüz gerçekleşmiş olur arkadaşlar ve şöyle ciddi bir çekilme de görebiliriz. Onun için dikkatli olalım. Yeterince primledi. Yani sıkıntıya düşmenizi istemeyiz. Yani spor endeksindeki tablo bu arkadaşlar. Haftalıkta direnç noktasına yüzde beşlik bir e, hedef kalmış durumda. E, yalnız gerisi artık meçhul. Çünkü direnç dönüşü gerçekleştiyse sakata gelebilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Dikkat etmenizi.
Evet. Burada direnç dönüşü ne geldiğimizi ve dikkat etmemiz gerektiğini bir hafta önce ne yapmıştık? Söylemiştik. Ve aynen de öngörümüzdeki gibi oldu arkadaşlar. <coughs> Yani takip bu şekilde yapalım. Bu direnç kırılmalı ki yola devam etmeliyiz veyahut da alt bölgelerden bir alım fırsatı doğurmalı ki, doğurmalı ki yine yola devam edebilelim. Şimdilik bekleme modunda kalmak spor hisselerine en uygunu, e, buradan geriye dönüşler söz konusu ki zaten bir hafta önceki öngörümüz bu şekildeydi arkadaşlar. Evet, tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyin sevgili dostlarım.